Bunların ne bir yardımcıları ne de bir şefaatçileri bulunacaktır. Muhammet Suresinin 28. ayeti kerimesine geldik. Bunun sebebi onların Allah'ı gazaplandıran şeylerin ardınca gitmeleri ve onu razı edecek şeylerden hoşlanmamalarıdır. Bu yüzden Allah onların işlerini boşa çıkarmıştır. Allah'ı inkar ederek veya ortaklar koşarak, ayrı ayrı ideolojiler peşinde giderek, Allah'ı gazaplandıracak, yani Allah'ın gazabına maruz kalacak işleri yaparak, nefsine karşı zulümkar olanlar, Allah'ın hoşlanacağı ve razı olacağı işlerden uzaklaşır, nefislerinin ardınca giderler. Şeytanı başlarına mürşid edinirler. Ölürken melekler tarafından sırtlarına ve suratlarına vurularak kötü bir muameleye maruz kalarak canları alınır. Ahirette ise ebedi bir azapla karşı karşıya kalırlar. Bunlar dünyada hoş işlerde yapmış olsalar, Allah'ı ve ahireti inkar ettiklerinden, Allah'ın ayetlerini alaya aldıklarından ve peygamberi yalancılıkla itham ettiklerinden dünyada yaptıkları tüm hoş işler boşa gitmiştir. Çünkü Allah'ı ve ahireti inkar etmek kadar büyük bir günah yoktur ve bu günahı ortadan kaldıracak da sevap olarak bir karşılığı yoktur. Ancak insan dünyadayken can boğaza dayanmadan, tövbe kapıları kapanmadan insanlar tevbe eder de Rabbine dönerlerse bu Rablerine dönenler müstesnadırlar. O gün, o hesap gününde yalnızca hüküm Allah'a aittir. Ebedi cehennem iman eden insanlara haramdır. Çünkü cehennemde iman eden insanların imanlarından dolayı nefisleri kemal bulacak ve onlar cehennemden çıkacaklardır. Lakin cehennem ehli olan ve imansız giden insanlar ise cehennemde azap çektikçe Allah'a karşı kinleri artacak. Böyle insanlar da bu halleriyle ebedi cehennemde kalacaklardır. Evet.